Evet, şimdi beşinci ünitemizde İslam düşüncesi yorumları işlemeye başlamıştık geçen dersimizde. Şimdi din anlayışındaki yorum farklılıklarından sebeplerini işlemiştik. Ee, geçen hafta demiştik ki İslam dininin temelde kaynakları vardı. Bu kaynaklar kaç taneydi Baran? İslam dininin temel kaynakları kaç tane?
Ee, kaç taneydi? Unuttum hocam ya.
İki tane, değil mi? İki tane temel kaynağımız var.
Ha, iki tane.
Berkay, bu kaynaklar nelerdi? Berkay? Beste, sen söyle peki. İslam dininin kaynakları. Beste. Ceren, sen söyle. Peki söyleyebilecek olan var mı?
Hazreti Muhammed'in Hazreti Muhammed'in yaptığı şeyler ve Kur'an-ı Kerim'de yazanlar.
Heh. Evet, güzel. Yani İslam dininin temel iki kaynağı var dedik. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünneti. Güzel. Peki top, e, şöyle Kur'an-ı Kerim ve sünnet ne zaman son bulmuştu? Ya da emir yasaklar ne zaman son bulmuştu İslam dininde? Ceyda, Deren, sorulara cevap verelim. Peki cevap verecek olan var mı?
Ben verebilirim.
Emir ve yasaklar. Evet, dinliyorum.
Hocam ne zaman son bulmuştur? Hazreti Muhammed'in vefatından sonra.
Evet, güzel Baran. Hazreti Muhammed'in vefatıyla e, emir ve yasaklar son buluyor altı yüz otuz iki yılında. Peki bir de geçen dersimizde e, ilahi din, bir de dini yorum, din anlayışı diye iki kavramdan bahsetmiştik. Neydi onlar? İlahi din vahye dayanıyordu. Yani kaynağı Allah'tı. Zamanla değişmiyorlardı. Emir ve yasaklar bağlayıcılık taşıyordu. Yani yaptırımları vardı. Ee, ben o emir ve emirlere uyarsam Cennete gideceğim diye e, biliyordum. Ama kötü şeyler yaparsam, değil mi? Yasaklara delersem de e, cehennemin olduğunu biliyordum. Peki bir de din anlayışı vardı. Din anlayışı da insanların görüş ve düşüncelerine dayanıyordu. Yani insanlar vahye dayalı olan Kur'an ve sünneti ne yapıyorlardı? Kendileri yorumluyorlardı. Buna da ben din anlayışı diyorum. Bu din anlayışları zamanın değişmesiyle değişikliğe uğrayabiliyorlar. Kesin ve bağlayıcı değillerdi. Yani ben diyelim ki bir kişinin düşüncesine katılmıyorsam cehenneme gideceğim diye bir bağlayıcılığı yoktu. Peki örnek verecek olursak ilahi dine oruçtan örnek verelim. Mesela oruç tutmak, değil mi? Her Müslümana farz olan bir ibadet Ramazan ayında. Peki vahye dayalı mı? Evet, Kur'an-ı Kerim'de var. Zamanın değişmesiyle değişiyor mu? Hayır, değişemez. Emir ve şey bağlayıcılığı var mı? Evet. Oruç tutarsam ben sevap kazanıyorum. Tutmasam günah kazanmış oluyorum, değil mi? Günah yazılmış oluyor bana. Peki din anlayışı bakımından orucu yorumlayacak olursam, şimdi günümüzde değil mi? Salgın hastalıktan dolayı ne dedik biz? E, oruç tutanlar için tutma, oruç tutma konusunda daha doğrusu Diyanet açıklama yaptı. Ne dedi? Ee, özellikle işte sağ, e, kronik hastalığı olanlar ya da bu salgın hastalıktan, değil mi, etkilenen kişiler tutmayabilir. Ama onun dışında e, sağlıklı olan herkes orucu tutmakla sorumlu dedi, değil mi? Bu ne olmuş oluyor aslında? Dini bir anlayış, dini bir yorum olmuş oluyor. Diyanet bizim için e, günümüzdeki değişimlerle ne yapıyor? Zamanın değişmesiyle orucu yorumlamış oluyor. Ama burada kesin ve bağlayıcı mı? Şu konuda bağlayıcı. Yani orucun farz olduğunu değiştirmiyor, değil mi Diyanet? Ne şöyle demiyor. İşte bu sene kimse oruç tutmasın. Farzı ortadan kaldırdık gibi bir şey söylemiyor. Zaten söyleyemez. Bunu söylerse ilahi dini değiştirmiş oluyor. Ama sadece burada işte koronavirüs olanlar oruç tutmayabilir deyip bir ne yapmış oluyor? Zamanın değişmesiyle değişikliğe uğrayan ibadeti insanlara açıklamış oluyor. Bu şekilde örnek vermiş olalım. Peki demiştik ki biz dini farklı yorumlamalarının bazı sebepleri vardı. Ee, sekiz on tane sebep saymıştık. Onlardan bana sayabilecek olan var mı? İnsanlar dini yorumu neye göre değişiyordu?
Söyleyebilir miyim hocam?
Ee, Fidel,
Efendim hocam.
e, dini yorumlamalı, farklı yorumlamalarının sebepleri nelerdi insanların?
E, okulda okuldaki eğitim, ailenin din anlayışı,
Evet.
ülkedeki işte din anlayışı.
Evet.
Yani o kadar hocam.
Başka Hazal, ay şey pardon Hilal.
Ben benim de aklıma Fidel'in söyledikleri geldi.
Peki o zaman.
Çevresinin bakış açısı.
Evet, değil mi? Çevresindekileri, insanların bakış açısı olabilir. Yani şöyle yaş, olgunluk düzeyi değil mi? Aldığı eğitim, yaşadığı coğrafya, e, bunlar neydi? Dini farklı yorumlamamda etkiliydi. Daha sonra ne demiştik? Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin farklı yorumlanması değil mi? Herkesin okuduğu ayetten farklı şeyler anlayıp yorumlama yapması da neydi? Ee, bu sebepler arasında sayılabilirdi. Şimdi e, İslam düşüncesinde yorum biçimlerine geçmiş olduk. Şimdi burada öğrenmemiz gereken kavramlar var. Şöyle, şimdi biz dedik ya, e, Kur'an-ı Kerim'i insanlar anlıyorlar ve farklı yorumlarda bulunuyorlar. E, ama bu Kur'an-ı Kerim'i değiştirmek olmuyor. Din anlayışı, yani dini bir yorum olmuş oluyor. Şimdi işte bu dini yorumların nasıl olduğunu, kimler nasıl yorumladı gibi e, bu dersimizde bunları göreceğiz. Şimdi bir kere mezhep kavramı var. Bu önemli. Mezhep, sözlük anlamı gitmek, takip etmek, gidilecek yol, görüş bildirmek gibi anlamlara geliyor. İslami terim olarak ise kişilerin ya da grupların kendi içinde tutarlı bir metotla düşüncelerini ne yapması? Sistemler, sistemli hale getirmesi demek. Yani bir kişi çıkıyor diyor ki işte ben Kur'an-ı Kerim okudum ve bunları anladım ee, deyip insanlara açıklama yapıyor. İnsanların da ne yapıyor? Aklına yatıyor bu yorum. Evet, bu Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetten bu yorum çıkarılabilir. İşte o kişi doğru söylüyor deyip onun etrafına toplanması. Aslında mezhep bu olmuş oluyor. Ve şimdi yeni kavramlar var. İtikadi ve ameli düşünce sistemini oluşturuyorlar. Şimdi itikat ne demek? Amel ne demek? Onları geçeceğiz. Bir de İslam düşüncesinde yorum biçimleri. Yani insanlar dedik ya Kur'an-ı Kerim sünneti yorumlamışlar. Bunu da üç gruba ayırmışlar. İnançla ilgili yorumlar, fıkıhla ilgili yorumlar, tasavvufi yorumlar. Şimdi bunları bunlardan inançla ilgili olan yorumları işlemiş olacağız. Evet, burada yine bir kavram var. İtikat kavramı önemli. Belli bir dinin, düşüncenin ya da felsefenin e, inanç esaslarına, inanç prensiplerine itikat deniliyor. Peki İslam'ın inanç esasları ya da İslam'ın itikadı dediğimde benim aklıma ne gelecek?
Cevap verebilecek olan var mı? İslam'ın inanç esasları dediğimde aklıma ne geliyor? Ya da bir şey geliyor mu?
Kur'an-ı Kerim.
Hımm. Kur'an-ı Kerim'e inanmak olabilir, değil mi? Evet. Başka? O zaman bir altı tane madde vardı hani imanın esasları, imanın şartları dediğim. Bunlar olabilir mi? İman, inanç aynı şey.
He, namaz kılmak.
Heh. Ama onlar sanki İslam'ın şartı gibi.
Onlar mı?
O İslam'ın beş şartı saydığın.
Ha, meleklere inanmak,
Az önce Heh, evet.
Allah'a inanmak,
Evet.
ahirete inanmak,
Peygamberlere demiştik. Evet.
e, kadere inanmak,
Kitaplara inanmak.
kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak.
Peygamberlere inanmak. Altı tane. O zaman imanın altı şartı dediğimde, değil mi? İnanç esasları aynı şey.
Hocam bir şeyin daha şartı vardı. İmanın vardı, bir de İslam'ın mıydı?
Evet, İslam'ın şartı namaz kılmak, oruç tutmak.
Peki aralarındaki fark ne?
Şimdi iman dediğimizde, eee, aslında, eee, daha böyle kalbimizden hissetmeyle alakalı. İmanın kelime anlamı neydi? Kalp ile inanıp bunu dilimizle söylemekti. Şimdi İslam'ın şartlarında namaz kılmak var ama sen namaz kılmayı kabul etmeden önce i-, imanın şartlarını kabul etmen lazım. Namazı sana kim emretti? Allah. E sen Allah'ı bilmezsen, değil mi? Allah'ın varlığını, birliğine iman etmezsen namazı kılamazsın. O yüzden öncelikle imanın şartlarını, değil mi, bilip onlara inanmak gerek. Allah'a inanmak gerek. İşte namaz mesela Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. E, Kur'an-ı Kerim'e değil mi? Kitaplara, Kur'an-ı Kerim'e inanmam gerek ki ben namazı kılayım gibi. Öncelikle ne yapması gerek aslında bir insanın? İnanç esaslarını, değil mi? İnanç prensiplerini, yani itikadını, yani imanın altı şartını bilmesi gerek ki ne yapsın? İslam'ı tanısın ve İslam'ın şartlarını da uygulayabilsin. Bu şekilde. Evet, dinimize göre bir insanın Müslüman olması için dediğim gibi ne yapması gerekiyormuş? Bu itikat esaslarını, yani imanın altı şartını bilip bunları gönülden inanıyor olması gerekiyor. Onlar hakkında tereddüt etmemesi gerekiyor. Yani şöyle, işte Allah var mı yok mu diye insanlar tereddüt ederse, değil mi? O zaman tam anlamıyla Müslüman kabul edilemiyor. Ama demiştik ki de biz derslerimizde, özellikle sizin yaşlarınızda, değil mi? Bazı şeyleri sorgulamaya başladığımız zamanlarda bu tür şeyleri, e, den tereddüt etmek ya da sorgulamak normal. Değil mi? Yani siz şimdi işte Allah var mı, nasıl var ya da melekler var mı, nasıl varlar, işte ahiret nasıl gibi şeyleri, e, sorgulamanız normal. Bunda bir sıkıntı yok ama yetişkin bir insanın artık bunların E, sorgulamasının bitip kafasında artık bir şeylerin oturmuş olması ve artık gerçek anlamda iman ediyor olması gerek. Yani bu iman esaslarına tamamıyla kalben inanıyor olması gerek. Peki itikat dediğimde ne anlayacakmışım? İmanın altı şartını anlayacağım. İslam'ın, e, itikadı dediğimde altı şart aklıma gelecek. Peki, şimdi İslamiyet'in ilk dönemlerinde Müslümanlar ne demiştik? Sınırlı bir coğrafyada yaşıyorlardı. Çok fazla kişilerle, değil mi? Kültürlerle ilişkileri yoktu. Mekke, Medine, işte o çevrede, özellikle Arabistan'ın, e, o çevresinde ne yapıyorlardı? E, yaşıyorlardı. Ve ilk, e, mesela akıllarına bir soru ka-, takıldığında ne yapıyorlardı? Hazreti Muhammed'e gidip soruyorlardı. Mesela, e, işte oruçla alakalı, işte oruç, orucu ne zaman tutmaya başlayacağız? Ne zaman iftar yapacağız? Ne zaman sahur yapacağız? Gibi. Bu vakitlerle alakalı insanlar aklına soru takıldığında ne yapıyorlardı? Hemen gidip Hazreti Muhammed'e soruyorlardı. Hazreti Muhammed de cevap veriyordu. E zaten sünnet de böyle oluşmuştu, değil mi? Ama Hazreti Muhammed dedik ki otuz, altı yüz otuz iki yılında vefat etti ve böylece artık insanlar sorularını, değil mi, sorabilecek bir peygamberleri yok. Doğal olarak o sorulara ya kendileri akıl yürüterek, işte Kur'an ve sünnete bakarak ve onlardan akıl yürüterek ne yapması gerekiyordu? Cevap bulmaları gerekiyorlardı. Bunun yanında bir de İslamiyet peygamberimizin vefatından sonra çok fazla gelişmiş ve geniş coğrafyalara yayılmış. E, bir kültür geniş coğrafyalara yayılırsa ne olur? Farklı millet, farklı kültürlerle karşılaşmış olur. E, farklı kültürler karşılaşınca ne oluyor? Birbirleri arasında, değil mi, kültürel geçişler olabiliyor. Yani kültürlerde çeşitlilik olmuş oluyor. E, Müslümanlar da ne yapmış oluyor? Bir sürü kültürle karşılaşınca, e, onların kültürlerinden de ne olmuş oluyor? Etkilenmiş oluyorlar. Özellikle Emevi ve Abbasi zamanlarında. E, mesela Hazreti Muhammed'den sonra ne var? Dört halife dönemi var. Dört halife döneminden sonra Emevi ve Abbasi a-, aileleri ne yapıyor? Devletin başına geçiyor. İşte özellikle bu dönemlerde ne oluyor? Fars, e, Yunan, Hint gibi farklı kültürlerle ne yapmış oluyor? Karşılaşıyorlar ve o kültürlerdeki, e, eserler Arapçaya çevriliyor. Böylece Müslümanlar farklı inanışları da öğreniyorlar. Mesela Yunan işte mitolojisini düşünün, değil mi? Onlar da işte tanrı anlayışı çok farklı. İşte bir sürü tanrıları var işte gibi. İşte Müslümanlar ne oluyor? Bunlarla tanışmış oluyorlar. Böylece İslam dünyasında her şeyin akılla izahı ön plana çıkıyor. Akılcılık anlayışı ön plana çıkıyor.
Ama, e, Müslüman arasında bazı kötü kimselerde ne olmuş oluyor? İslam inanç esasları ile ilgili şüphe ve tereddütler oluşturmaya başlıyorlar. İşte Yunan işte mitolojisinde Tanrı anlayışı şöyle ama bizim Tanrı anlayışımız böyle olmamalı gibi insanların akıllarını karıştırmaya çalışıyorlar. Özellikle biz demiştik ki gaybı bilemiyoruz. Gayb neydi? Mesela işte cinler, işte melekler göremediğimiz değil mi? Allah'la alakalı bilgiler. Bunlar gayb. Benim beş duyumla algılayamadığım şeyler. Doğal olarak Allah'ın sıfatları, özellikleriyle alakalı bu farklı kültürlerdeki işte Fars, Yunan, Hint kültüründeki e, Allah anla-, yani Tanrı anlayışıyla bizdeki, e, Allah anlayışı ne yapmaya çalışıyor bu kötü, e, düşüncedeki kimseler? E, insanların aklını karıştırmaya çalışıyorlar. Yani Müslümanların inançlarını sarsmaya başlamış bu düşünceler. Ama bunun yanında İslam inanç esaslarını sistemli bir şekilde ortaya koyan, insanların akıllarındaki soruları gideren, değil mi? Kur'an ve sünnet temelli düşünceler de ortaya çıkmış onlara karşı olarak. Yani bir, bir kesim çıkmış demiş ki işte Yunanlarda, Yunan e, inanışlarında şöyle bir Tanrı anlayışı var. Bizim de böyle olması gerek demiş ama onun karşısındaki Kur'an ve sünnete uyan insanlar da demiş ki hayır, e, Kur'an-ı Kerim'de her şey belli, Allah'ın varlığı birliği belli, Allah hakkındaki bilgilerimiz belli. Bundan dolayı Kur'an'da ve İslam'da ya da sünnette ne varsa bizim onlara uymamız gerek deyip bunu bir de akılla ne yapmaya çalışmışlar? İzah etmeye çalışmışlar insanlara. Yani İslam alimleri dinimizin itikatla ilgili es- esaslarını, itikat deyince aklıma ne gelecekti? İmanın altı şartı. İmanın altı şartıyla ilgili esasları hem akılla hem de nakille temellendirmişler. Şimdi burada nakil kelimesi var. Nakil deyince aklıma ne gelecek? Hemen bir yere not edin ya da kitabınız açık, değil mi? Hemen e, ok çıkartıp yanına yazın. Nakil deyince aklıma Kur'an ve sünnet gelecek. Yani ne demek bu? Kur'an e, nakledilerek, değil mi? Bana geldi. Nasıl? Hazreti e, işte Cebrail Hazreti Muhammed'e nakletti, iletti, değil mi? E, Hazreti Muhammed insanlara iletti. E, işte sahabilere iletti. Sahabiler işte de bize günümüze kadar gelmiş oldu. İşte nakille dediği Kur'an-ı Kerim ve sünnetin insandan insana ulaşması demek. Tamam mı? Nakil dediğimde Kur'an ve sünnet aklıma gelecek. Bunu da öğrendik. Şimdi dedik ya İslam alimleri hem akılla hem de nakille, yani Kur'an ve sünnette yazılı olan şeyleri birleştirip herkesin anlayacağı bir şekilde ortaya koyuyor. Dinimizin iman esasları hakkında halka açıklama yapıyorlar ve İslam akaidi ile ilgili eserler yazıyorlar. Akaid dediği İtikat aynı şey, tamam mı? O şekilde aklımızda kalsın. İslam itikadıyla ilgili, yani İslam'ın inanç esaslarıyla ilgili eserler yazıyorlar. Böylece inançlarla alakalı yorumlar ortaya çıkmış oluyor. Sebeplerini zaten görmüştük, yorum sebeplerini, değil mi? Şimdi ortaya çıkmış yorumlar nelermiş onlara bakalım. Neymiş bunlar? İslam dünyasında inanç ile ilgili yaygın olan yorumlar. Yani İslam e, itikat esasları ile ilgili yorumlar. Maturidilik, Eşarilik ve Şia. Bu üç kişi ne yapıyor? Bu yorumları, yani işte Allah'ın varlığı, birliği, melekler, cennet, cehennem gibi insanların akıldaki soruları ne yapıyorlar? Sistemli bir şekilde ortaya koyup mezhepleşiyorlar. Mezhep neydi zaten? Yol, gidişat, birini takip etmek. Kelime anlamı buydu. Ee, şey anlamı, terim anlamı ise neydi? Bir kişinin e, bir konu hakkındaki görüşlerini e, sistemli şekilde sunmasıydı mezhep. Şimdi Eşarilik mezhebi var. Bu Eşarilik mezhebi neyle alakalı bir mezhep ama? İtikadi inanç esaslarıyla alakalı. Ne yapmış e, bu Eşarilik neymiş? Ebu'l Hasan Eşari. Bu bir kişinin ismi. Ebu'l Eşari adında bir kişi ne yapıyor? Görüş ve düşüncelerini sistemli bir şekilde akılla ve Kur'an'a sünnete uygun bir şekilde ne yapıyor? Biçimlendiriyor ve insanlara anlatıyor ve kitaplaştırıyor bunu. İşte buna ben de ne diyorum? E, Eşarilik mezhebi diyorum. Daha sonra Maturidilik mezhebi var. Bu da Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed e, bin Mahmud el-Maturidi. Bu da bir kişi. Ne yapmış Muhammed el-Maturidi? Yine kendi görüşlerini e, itikadi bir mezhep halinde insanlara sunmuş. Yani itikadi mezhep neydi, tekrar ediyorum. İmanın esaslarıyla, altı esasıyla ilgili düşüncelerini ortaya koyması demek. Tamam mı? İtikadi mezhep bu. Mesela Allah'ın varlığıyla, birliğiyle alakalı düşüncelerini ortaya koymuş, insanlara açıklamış ve bunu kitaplaştırmış ve etrafında talebeleri oluşmuş. İşte mezhep bu. Maturidilik mezhebi de bu. Şia dediğimizde yine itikadi bir mezhep, yani bir düşünce, bir görüş. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Hazreti Ali'nin ve onun soyundan gelenlerin Müslümanların halifesi olması gerektiği düşüncesinin etrafında birleşen e, mezhepte neymiş? Şia. Şimdi halife ne demek biliyoruz değil mi? Halife ne demek? Evet, yedi A halife ne demek?
Tamam, ben söyleyeyim. yedi A uyuyor.
Peygamber,
Heh.
Peygamber Efendimiz'den sonra eee, dini yöneticileri dinliyor.
Evet. İs- İslam devletinin, evet güzel.
Dört tane halife olarak.
İslam devletinin başına geçen kişilere halife diyorum ve dört büyük halife dönemi var. Onlardan biri de Hazreti Ali, değil mi? İşte Hazreti Ali'nin Peygamberimizden sonra ilk işte halife olması gerektiği düşüncesinin etrafında birleşen mezhep neymiş? Şia. Evet, bunlar bu şekilde. Evet, sorusu olan var mı? Sorusu olan. Şimdi mezhep ne demek? İtikat ne demek? Bunları anladık umarım. Ödeviniz, e, buradaki kavramları, bu tabloyu e, özet şeklinde işlediğimiz yere kadar yazıyorsunuz. Tamam? Mezhep, itikat ne demek? E, kaç çeşit e, itikadi mezhep var? Üç çeşit. Bunları yazıyorsunuz. Bu tabloyu, yukarıdaki tabloyu da yazıyorsunuz. Tamam. Ödevimiz bu. Onun dışında bir de Akbim'e e, test kitaplarımızdan da ödev gireceğim. Onları da kontrol edersiniz. Tamam. Peki sorusu olan?